Merhaba arkadaşlar, eğitimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda if, else, else if koşulların mantığını daha iyi kavrayabilmek için küçük çaplı bir uygulama geliştireceğiz. Bir banka ATM uygulaması yapalım. Yani düşünün ki şu an bir ATM'ye gittiniz ve ATM ekranında karşınıza çıkacak. Hani tuşlara basacaksınız, paramı çekmek istiyorsunuz, ne yapmak istiyorsanız ona göre işlemleri yapabileceğiniz mantığını kavramak için ATM yapısının if, else, if koşullarının bu videoda bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi ATM'ye gittiniz. Ne görmek istersiniz? Hani para çek olur. Birinci seçeneğimiz bu olsun. Para yatır olsun. Bu ikinci seçeneğimiz. Bakiyeyi görüntüle. Bu üçüncü seçeneğimiz olsun. Ve çıkış dördüncü olsun. Şimdi bize ne lazım? Öncelikle değişkenlerimizden bakiye değişkeni lazım. Int bakiye diyorum ve başlangıçta 0 TL'miz olsun. Daha sonra console write line diyerek bir ekran oluşturalım. Ne yazalım buraya? ATM'ye hoş geldiniz. Lütfen işleminizi seçin diyerek buradan bunu kopyaladım, yapıştırdım ve buradan aynı şekilde bir para çek. Şu ünlemi silelim buradan. Kopyala, yapıştır, 2, 3, 4 tane olacak. Bunu 2, bunu 3, bunu da 4 diyelim. Para yatır, bakiyeyi görüntüle ve çıkış. Daha sonra bunun altına şu şekilde çizgi çekelim. Şu an bakalım nasıl görünüyor. Evet, şimdi seçimleri yaptıracağız. Buraya gelip integer seçim diyorum ve bunu ne yapıyoruz? Convert to int 32 deyip console read line diyerek kullanıcıdan verimizi alacağız. Daha sonra buraya gelip if diyorum, seçim eşit eşittir 1 ise ne yapacağız? Para çekeceğiz. Şimdi para çekmek için öncelikle bir if'e daha ihtiyacımız var. Neden? Öncelikle çekmek istediğimiz para tutarını gireceğiz. Bunu girdikten sonra çekmek istediğimiz para tutarı bakiyeden eğer yüksekse para çekemeyeceğiz. Bunu da şöyle yaparız. Bir if daha yazarım. If. Buna da bir değişken tanımlamamız gerekecek. Hemen şöyle yapalım burada. Int diyorum. Çekilmek istenen tutar. Daha sonra buraya geliyorum. Diyorum ki çekilmek istenen tutar Eşit küçük eşittir bakiye ise, yani işlemi yapabilirsin artık. Peki çekilmek istenen tutarı nasıl sağlayacağız? Şu şekilde console diyeceğim. Write line, çekmek istediğiniz tutarı giriniz. Daha sonra aynı şekilde bunu da kullanıcıdan alacağız. Convert to int 32, console read line diyeceğim ve aldık. Eğer bakiyemiz yeterliyse parayı çekeceğiz. Nasıl yapacağız bunu peki? Bakiye eksi eşittir çekilmek istenen tutar. Yani örneğin benim 100 liram var. 100 liradan 90 lira çekmek istediğim zaman artık benim bakiyem 10 lira olacak ve bunun hepsini program sonunda görüyor olacağız. Hatta bakiye 250 yapalım. Daha sonra bundan çıkıyorum. Bakın dikkat edin, bu if'ten çıktım. Else if diyorum. Seçim eşit eşittir 2 ise. 2'de ne yapacağız? Yatırılmak istenen tutarı alacağız. Bunu da aynı şekilde kopyalayalım. Yatırmak istediğiniz tutarı giriniz. Burada herhangi bir kontrol yapmayacağız. Çünkü istediğimiz kadar para yatırabiliyor olacağız. Daha sonra buraya gelip int yatırılacak tutar diyorum ve aynı şekilde to int 32 console read line dedim ve kapattım. Sonra geliyorum buraya, bakiye artı eşittir yatırılacak tutar deyip kapatıyorum. Ve en sonunda tabii ki bu işlemlerden sonra yeni bakiyeyi de gösterelim. Bakiyeniz, güncel bakiyeniz diyelim ve artı deyip buraya bakiyeyi yazdıralım. Sonra bunu da buraya kopyaladıktan sonra diğer seçimimiz neydi bizim? Direkt bakiye görüntüle. Buna geliyorum. Else if seçim eşit eşittir 3 ise eğer, direkt burada bakiye yazdırmamız yeterli olacak. Bakiyeniz artı eşittir bakiye. Evet, diğer son seçimimiz ise else if seçim eşittir 4 ise çıkış yapacağız. Bunda ne yapalım direkt? Yine bekleriz. Son olarak da else bloğumuzda yazalım ve buna da diyelim ki lütfen 1-4 arası bir seçim yapınız. Evet, şimdi programımızı çalıştıralım. Hoş geldiniz. Lütfen işleminizi seçin. Öncelikle para çek diyelim. Kaç para çekmek istiyorum? Şimdi bizim bakiyemiz ne kadardı? Bakalım. 250 lira. 260 TL çekmek istediğim zaman bir şey yapmadı. Neden yapmadı? Çünkü burada if'ten sonra else yazmadık. Hemen buraya geliyoruz. Else diyorum. Yani fazlaysa, benim 250 liram var, 260 lira çekmek istersem ne yapacak? Çek, güncel bakiyeniz budur. Lütfen bakiyeniz kadar para çekmeye çalışın. Burada da adamın fakirliğini yüzüne vuruyormuş gibi bir şey olacak. Çalıştıralım tekrar.
Para çek dedim. 260 TL. Güncel bakiyeniz 250. Lütfen bakiyeniz kadar para çekmeye çalışın. Peki bunda para çekmeden önce de biz bakiyesini gösterelim tabii ki. Console write line diyelim. Bakiyeniz diyelim. Artı 250, yanlış yazdık tabii ki. 250 almayacağız. Değişkeni kullanacağız. TL çekmek istediğiniz tutarı giriniz. Şunu biraz uzaklaştırmak istiyorum. 120 yapalım. Evet. Şimdi tekrar çalıştıralım. Para çek dedim. Dedim ki bana bakiyeniz 250 TL, çekmek istediğiniz tutarı lütfen giriniz. 220 lira çektim ve güncel bakiyem artık 30 lira olarak kaldı. Tekrar çalıştıralım. Para yatır diyeceğim. 1700 TL yatırıyorum. Bakın 1950 lira oldu artık bakiyem. Hatta bütün işlemlerden önce bakiyeyi görüntüleyelim. Şuraya geldik. 2'nin altına hemen geldik. Yatırmak istediğiniz diyelim. Zaten sonra bakiyeyi göstereceğiz. Para yatır dedim, 250 lira. 2250 yatırdım. 2500 TL'm oldu. Tekrar çalıştırdım. Bakiye görüntüle diyorum. 250 lira. Çıkışa bastığımız zaman yine bekleriz dedi ve kapandı. Gördüğünüz gibi öncelikle bir ekran hazırladık. Bakiyemizi yaptık. Çekilmek istenen tutarımızı tanımladık. Burada da yatırmak istediğimiz tutarı tanımladık. Hatta şunu şöyle yapalım. Şurayı kopyaladım. Burayı siliyorum. Integer'ını. Gelip burada tanımlamak istiyorum ben bunu yine. Herhangi bir değişiklik olmayacak. Daha sonra seçimi kullanıcıdan aldık. Kullanıcı biri seçtiyse, yani para çekmeyi seçtiyse bakiyeyi görüntülettik. Daha sonra çekmek istediğimiz tutarı girdik. Sonra çekilmek istenen tutarı kullanıcıdan aldık ve burada bir kontrol yaptık. Dedik ki eğer çekmek istediğim tutar bakiyemden azsa parayımı çekeyim. Eğer bakiyemden fazla bir para çekmek istiyorsam o işlemi bana yaptırmasın. Sonra buradan çıktık. 2 numaralı seçimde para yatıracağız. Para yatırmak için herhangi bir koşula gerek yok dedik. Direkt istediğimiz kadar para yatırabiliyoruz ve bu işlemi de yapıyor. Daha sonra 3. seçimi yaptığımızda direkt bakiyeyi görüntüleyebiliyoruz. Ve 4. seçimde yine bekleriz diyoruz. Çıkış yapıyoruz. Eğer yanlış bir seçim yaparsan, örneğin 7'ye bastım. Lütfen doğru düzgün bir seçim yapın diye beni uyarıyor olacak. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.